Selam. Gömlek tasarımının üçüncü bölümündeyiz ve bugün ilk tasarım uygulamasını yapacağım. İstediğim desen için biraz eskiz yapıyorum ve dikim hakkında detaylı bir anlatım yapacağım. Gömlek için bir önceki koleksiyonlarımda kullandığım girift desenleri minimalize ederek bir baskı uygulaması hazırlıyorum. Bölümde seçtiğim poplin gömleğin üzerine eskiz yapıyorum ve videonun sonunda tasarımın son halini görmüş olacağız. Kalıpları kumaşa çizdikten sonra kesiyorum. Ben dikime geçmek için her şeyi hazırladım. Öncelikle yaka ile başlayacağım. Yaka için iki tane kalıbımız oluyor ve bir tanesi dikiş paysız. Bunun üzerine çizerek tam şeklini çıkartabilmek için ve ben şöyle yerleştirip etrafından çiziyorum. Çizdiğim çizgilerin tam üstünden dikiyorum. Çizgilerin etrafından diktim. Şimdi bu tam yakanın köşelerindeki fazlalıkları keserek ütüleyeceğim. Ve sonra yakamız hazır. Yakamız hazır. Ütüledim. Ee, şimdi ilk adım olarak ön ve arka parçanın omuz hatlarından dikeceğiz ve sonra overlock'unu çekeceğiz. Bu arka bedenimiz. Bu da ön bedenimiz. Bunları yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirip omuzlarından dikeceğiz. Sonra da overlock'unu çekeceğiz. Arka pervazımız. Bu da ön pervazın bir kanadı. Şimdi yine kumaşları yüzü yüzüne bakacak şekilde omuz hatlarından dikip overlock çekeceğiz. Ama pervazlar için dış hatlarından da dış kenarlarından da overlock çekeceğiz. Yakaya e, bedene tutturacağız. Çok e, ince bir dikiş geçeceğiz. Tutturduktan sonra pervazla birlikte tekrardan dikeceğiz. Yakayı bedene tutturdum. Şimdi pervazı yerleştireceğim üstüne. Pervazın tam ortasını yakanın tam ortasına denk getiriyorum ve iğneliyorum. Ve bütün pervazın çevresini ön bedenle birleştiriyorum. Ön ve arka bedenle birleştiriyorum. Pervazı da tutturdum. Ve diktiğim tüm kenarlardan overlock makinesiyle dikiyorum. Şu anda beden neredeyse hazır. Şimdi kollarını birleştireceğim. Ee, koldaki ön çıtı ön bedene denk gelmesi gerekiyor.